Herkese merhabalar. Ben Mesut. Sizler eskiden köyde yaşarken bizzat kendi başımdan geçmiş bir olayı anlatmak istiyorum. Üniversitede ziraat mühendisliği okuyup köyüme geri dönmüştüm. Aslında köye dönmek için hiçbir sebebim yoktu. Annemle babam ben daha üniversitedeyken vefat etmişlerdi. Tüm mal varlıkları da bana kalmıştı. Ben de tekrar şehre dönüp orada boş yere bir yaşantı kurmaktansa köyümde güzel güzel, temiz, doğal bir yaşantı yaşarım diye düşünmüş ve köyde yaşamaya karar vermiştim. Aslında en büyük faktörlerden birisi de kafası çalışan girişimci birisi olmamdı. Önceleri tüm malları, tarlaları, evi satıp şehirde bir işe atılmayı düşünmüştüm. Ama kalan mirasın manevi yanı aklıma gelince durdum. Yani olur da ailemden kalan şeyleri satarsam ailemden geriye hatıra hiçbir şey kalmayacaktı. Annemin ve babamın o kadar senelik emekleri, benim küçüklük anılarım hepsi yok olup gidecekti. Ben bunları ve aynı zamanda şehirde iş kurarsam çok fazla tutmayacağını düşündüğümden vazgeçmiş ve köye gitme kararı almıştım. O yıl üniversitemi bitirince çalışıyor olduğum işe devam etme kararı almıştım. Eğer annem ve babam hayatta olsaydı çalışıyor olmazdım. Yani çoğunlukla onların birikmişi bir yatırım oluyordu. Ben de onların o yatırımlarından faydalanabilirdim ama onlar olmayınca mantıken paraya da birikim olmamıştı. O yüzden ben de kendi mezun olduğum ziraat mühendisliğinde kendi işimi yapıyordum. Bir yıl kadar iki işte çalışıp bayağı bir miktar para biriktirdikten sonra köye geri döndüm. Yaklaşık 5,5 sene sonra köyüme yerleşmiştim. İnanır mısınız, havasını, kokusunu, suyunu, her şeyini çok özlemişim. Muhtarın yanına gidip evin anahtarlarını aldım. Evin kapısının önüne geldiğimde cidden çok zor olmuştu benim için. Yani evin içine girmek çok zordu. O ortamın havası, kokusu, rutubeti bile çok farklıydı. Annemle babamın birikmiş anılarını görebiliyordum ve bu benim oraya girmemi engelliyordu. Ailem esrarengiz bir şekilde ölmüştü. Benim inancıma göre öldürülmüşlerdi. Çünkü ikisi de evde ölü bulunmuştu. Ölüm sebebi resmi kayıtlara göre kalp krizi olarak geçiyordu. Ama kalp krizi olmadığını biliyordum. Hem aynı anda iki kişi nasıl kalp krizi geçirip ölebilirdi ki? Fakat bunu ne doktorlar ne de ben hiçbir şekilde ispatlayamadık. O yüzden ben de bu işin peşini bırakmıştım. En sonunda tüm bu düşüncelerimden sıyrılmış, eve sağ ayağımla girmiştim. Tüm evi kontrol ederken babamın hesabı aklıma gelmişti. Babam her zaman için hesabında bir miktar para bulundururdu. Bunu zor zamanlarda kullanmamız gerektiğini söylerdi.
Ben bunu düşünürken acaba biriktirdiğim bu kadar para kendi çiftliğimi kurmama yeter mi diye düşünmüştüm. Sonuç olarak yapacak olduğum iş o kadar kolay değildi. Hem çok zor hem de bir sürü masraf isteyen bir işti. Kendi biriktirdiğim paraya babamdan da kalanları eklersem belki bir ucundan tutabilirdim. Tüm arkadaşlarımı ve bu konuda tecrübeli olan büyüklerimi arayıp bu işin nasıl üstesinden kalkmam gerektiğini sordum. Tüm her şeyi öğrendikten sonra işe koyuldum. Önce çiftlik tarzı bir şey yapmam gerekiyordu. Bunun için de hemen işe giriştim. Önce çiftliği yaptırmış ve sonrasında da hayvanları almıştım. Ama yem ve diğer malzemelere param kalmamıştı. Normalde birkaç eşyayı ya da tarlaların bir kısmını satabilirdim ama bunun yerine babamın bankaya koyduğu parayı aldım. Yüklü bir miktar olduğu için tüm işlerimi görmüş, geriye bayağı da bir para kalmıştı hatta. Tüm her şeyi hallettikten sonra çalışmaya başladım. Çiftlik artık işliyordu. Yeterinden fazla mal almıştım. İnek, koyun, tavuk, oldukça çok hayvan vardı. İlk başlarda gelir de iyiydi. Hem tarla hem çiftlik, hepsi beni yorduğundan tek başıma idare edemez hale gelmiştim. Tarlada işçiler çalıştığından ben de çiftlik için bir elemanı işe aldım. Sağ olsun bana çok yardımcı oluyordu. O gün akşama kadar tarlada ekinlerin gelirini hesaplamıştık. Bayağı iyi bir gelir elde ediyorduk. O yüzden ben de çok mutluydum. Artık çiftlik ve tarla kendi yaptığı masrafı kapatmış, kar etmeye başlamıştık. O gün ben de bu mutlulukla eve gittim. Çiftliği hemen evin yanında boş araziye yaptığım için çalışanım Yakup genelde orada oluyordu. Ben tam eve geçerken Yakup koşarak yanıma geldi. Efendim bir sıkıntı var. Sabaha kadar uyuyamadım. Başta yanınıza gelecektim ama siz haber vermeden çıkınca ben de sizi yakalayamadım. Kusura bakmayın dedi. Ben de sıkıntı yok Yakup abi, söyle buyur dedim. Yakup abi derin bir nefes alıp, ya aslında inanır mısın bilmem ama dün akşam hayvanları sayarken arka tarafından bir ses geldiğini duydum. Kafamı çevirip baktığımda kara bir gölge vardı ve koyunların birisini kapmıştı. Ben tam kafamı arkaya çevirince birden kayboluverdi. Bunun ne olduğu ya da ne gördüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Ama çok da hayra alamet bir şey değildi. Yani efendim, o şey bir hayvan değil. Zaten onun bir hayvan olması imkansız. O kadar değişik olup bir anda kaybolmayı ne hiçbir insan ne de hiçbir hayvan beceremez dedi. Ne demek istiyorsun Yakup abi dedim. Yani beyim, o bir cin olabilir ve büyük ihtimalle de öyle. Çünkü cinler bu gibi yerlerden hayvan kaçırır ve onun kanları ile kendilerine ziyafet çekerler dedi. Ben anlamamış bir şekilde ne diyorsun abi sen öyle? Böyle şey mi olur? Anlayamadım dediğimde Yakup abi kendinden çok emin bir şekilde evladım bak, ben kaç senedir bu gibi çiftlik işleriyle uğraşırım. Az çok da neyin ne olduğunu bilirim. Bana güven bu konuda. Sana bunu bir çalışan olarak değil de abi olarak söylüyorum.
Bunu bir şekilde atlatmamız gerek. Belli ki buraya musallat olmuşlar ve bu musallatları da devam edecektir. Birisi bu duruma müdahale etmezse o zaman durumumuz daha vahim olur. Gün gün hayvan eksilir. En sonunda hayvanlar bitince de insanlara saldırırlar dedi. Ben kahkaha atarak tabi bu şey bir cinse dedim. Yakup abi bir anda doğruldu ve ciddileşip Mesudum bu işlerle dalga geçmeye gelmez. Ciddi konulardır. O yüzden siz de bir daha bu işi hafife alıp şakaya dahi vurmayın dedi. Ben tamam abi, eğer bu durum devam ederse o zaman bunun bir hal çaresine bakarız dedim ve evime girdim. Yakup abi bu durumdan hiç memnun değildi. Ben de pek memnun olmazdım böyle bir durumda ama Yakup abi büyük ihtimalle yanılıyordu. Bunu düşüne düşüne ılık bir duş aldım ve birkaç şey atıştırdıktan sonra yatağıma geçip uyumaya başladım. Yaklaşık olarak 4 saat kadar uyumuş olmalıyım ki birden yerimden irkilerek uyandım. Neden irkilip uyandığımın farkında bile değildim. O anlık korkuyla etrafımı kontrol ettim. Yani daha doğrusu neden irkilerek uyandığımı kontrol etmeye çalıştım. Ama hiçbir şey yoktu. Kendi kendime Allah Allah, normalde böyle akşamları kolay kolay uyanmazdım. İçime gelen o ürperti sonrası evi kontrol etmeye başladım. Ben tam tüm evi turlamış, bir şeyin olmadığına kanaat getirmişken banyodan bir ses geldiğini duydum. Bu su sesiydi. Bu nasıl olabilirdi? Ben suyu açık bırakmamıştım. Yani benden hariç kim açmış olabilirdi ki o suyu? Yakup abi desen adamın anahtarı bile yok, giremezdi. Ben bunun nasıl olduğunu düşünürken kapının ötesinde bir gölge vardı. Dikkatim o an ona yönelmişti. Daha çok insan suretini andırıyordu ama elleri çok uzundu ve bunun kim olduğu hakkında hiçbir bilgim yoktu. Yani eve kimseyi davet etmemiştim. Evde de benden hariç kimse yoktu. O zaman bu şey neydi? Beynimde bu düşünceler gezerken elimi kapıya götürdüm. O anda köpek tarzı bir hırıltı duymaya başladım. İyice korkmuştum. Kendi kendime lan acaba köpek ya da başka bir hayvan mı girdi eve dedim. Ama bunun da olması imkansızdı çünkü kapı kapalıydı. Hayvan kapalı olan bir kapıdan girip nasıl tuvalete girebilirdi ki? En sonunda tüm gücümle cesaretimi topladım ve kapıyı açtım. Ama o anda olduğum yerden kıpırdayamamış, çığlık dahi atacak o gücü kendimde bulamamıştım. Tam karşımda kıllı ayakları, toynağa benzeyen kafası, ne olduğu belirsiz değişik bir şey duruyordu. O şeyin burnu yamuk, ağzı çenesi kayıktı. Dişleri sapsarı, simsiyah bir renkti. Yani resmen karşımda bir yaratık vardı. Ben tam ona bakarken o gözlerini görmüştüm en sonunda.
Kıpkırmızı, kendine bağlayan ve içten içe yakan bir gözü vardı. Ben ona bakarken o şey de bana bakıp bir anda konuşmaya başladı. Konuştuğu ses tonu bile fiziksel görünüşü gibi değişikti. Onun o sesi sizi resmen boğazınızdan sıkıyor ve nefes almanızı zorluyordu. Onun dediği kelimeler aklımda yankılanırken o şey benim bir anlık gözümü kapatıp açmamla yok olmuştu. O şey ortadan kaybolur kaybolmaz da benim hareket etmem kolaylaşmıştı. Yani o varken hareket edemeyen ben onun kaybolmasıyla yürümeye başlamıştım. Her yere bakınıp onu bayağı bir süre aradım. Bunu hangi akla hizmet yaptım onu da bilmiyorum. Evin içinde olup olmadığını kontrol etmek istedim. Hiçbir yerde yoktu. Bu beni daha da çok korkutmuştu sanki. Yani az önce burada olan şey şu an burada değildi. Ben bu şeyin ne olduğunu ve o şeyin nereye kaybolduğunu düşündüm. Ancak her iki soruya da mantıklı bir cevap bulamıyordum. Düşüne düşüne kafamı o kadar yormuştum ki gözlerimi açtığımda güneş daha yeni yeni doğmaya başlamıştı. Hemen elimi yüzümü yıkadım ve o sırada aklıma Yakup abi geldi. Belki de o da bir şey görmüş ya da bu konu hakkında elle tutulur bir cevabı ya da söyleyeceği bir şey vardır diye düşünüp koşarak onun yanına gittim. Yakup abi, Allah'ını seversen bir çay doldur da gel 2 dakika konuşalım. Bırak tüm işleri dedim. Yakup abi de gözümün içine bakıp, vallahi Mesut Bey, ben de tam sizin yanınıza gelecektim. Konuşmam gereken birkaç konu vardı. Önemli dedi. Ben boş ver abi, senin diyeceğin şey neyse halledilir de benim konuşacağım konu daha önemli dedim ve çayımdan bir yudum alıp dünkü yaşadığım olayları tane tane anlatmaya başladım. Fark ettim ki ben anlattıkça Yakup abinin gözleri açılıyor ve daha da meraklanıyordu. Ben tüm her şeyi anlattıktan sonra Yakup abi derin bir nefes alıp, bak Mesud'um, benim de dün başıma böyle bir olay geldi. Hatta bugün uyurken Tamer abiyle Perihan yengeyi gördüm rüyamda. Önce başıma gelen olayı anlatayım, sonrasında rüyamı anlatırım dedi ve başına gelen olayı anlatmaya başladı. Dün yemeğimi yemiş, çayımı doldurmuş içerken birden dışarıdan hayvan ürkme ve bağırış sesi duydum. Kafamı pencereden çıkarıp kaldırdığımda pek bir şey göremedim. O yüzden elimdekileri bırakıp dışarı çıktım. Ama dışarıda da bir şey yoktu. Gidip tek tek hayvanların kaldığı yerlere bakmaya başladım. Atların saçları bağlanmış, tek tek örülmüştü. Bir bir hayvanları sayarken fark ettim. Tavukların kümesinin olduğu yerde tavuğun birisinin kafası kopartılıp duvara değişik değişik şeyler yazılıydı. Bilirsin evladım, benim daha doğru düzgün bir okumam bile yok. Fakat duvardaki yazıların İbranice olduğunu biliyorum. Bunu nereden biliyorum diye merak edecek olursan, yazın Kur'an kursunda arkadaşlarla vakit geçirirken köyün imamı Recep Hoca hep Arapça dua değil de arada bir İbranice harfleri gösterirdi.
Ben de bakarken fark ettim ki birkaç harf İbranice. Büyü ya da başka bir şey olduğundan korktuğum için gidip su ve fırçayla temizledim orayı. Tertemiz yapıp geri hayvanları saydım. Tavuk harici eksik bir hayvan yoktu. Biraz fazla gergin bir gün geçirdiğim için kafamı yastığa koyar koymaz uyumuşum. Dediğim gibi rüyamda Tamer abimle Perihan yengemi gördüm. İkisi evde siyah bir varlıkla bakışıyordu. Siyah varlıklar bir anda çoğalıp 5-6 tane oldular. O sırada Tamer abi onları evden çıkarıp kovmaya çalışıyor ama hiçbir şekilde bunu beceremiyordu. Eşinin vefat ettiğini görünce kendisi de kalbini tutarak yere eğilip vefat ediyordu. Oğlum bak, sana tekrar tekrar diyorum, bu işte bir iş var. Belki yarana tuz basmak gibi oluyor ama annenle babanın vefat nedeni bundan olabilir. Yani ben de pek bir şey demek istemiyorum ancak yine de diyorum, annen de baban da normal bir şekilde ölmedi. Bak, sen kendinle değişik bir olay yaşamışsın. Benim de başıma 2-3 gündür böyle olaylar geliyor. Üstüne üstlük gördüğüm bu rüya hiç de normal bir rüya değil. Gel evladım, bir büyüğümüzden ya da bir ilim irfan sahibi bir hocadan yardım isteyelim dedi. Ben tamam abi, senin dediğin olsun. Sonuç olarak ne kaybederiz dedim. Çağır bir hocayı, kendisi zahmet etmesin. Biz gider alır geliriz dedim. O sırada Yakup abi eline telefon almış ve aynen hocam, olur, biz geliyoruz hocam diye birisiyle konuşuyordu. Telefonu kapattıktan sonra yanıma geldi ve Mesud'um, hocayla konuştum. Kendisi buraya yakın bir yerde değil. O yüzden bizim gidip almamız lazım dedi. Ben kafamı onay verir gibi sallayıp tamam abi gidelim dedim. Arabayı çiftliğin önüne getirip önce Yakup abiyi aldım. Yakup abinin tarifiyle hocanın evinin oraya gittik. Hocanın evinin önüne geldiğimizde Yakup abi kapıyı çaldı. Daha sonra hocayla birlikte arabaya girdi. Üçümüz birdik artık. Önce Yakup abi, sonra ben başımıza gelen olayları anlattık. Hoca ile sohbet ede ede çiftliğe geri döndük. Hoca daha çiftliğe bir adım atar atmaz, aman yarabbim ne olmuş evlat buraya diye bana döndü. Haliyle şaşırmış bir şekilde ne demek istiyorsunuz hocam anlamadım dedim. Hoca bana bakarak evladım buraya bir kabile musallat olmuş gibi çok güçlü enerji var. Dur önce bir tütsü yakalım ki onlar da sakinleşsin, bir yere toplansın dedi ve çantasından çıkardığı bir kaseye değişik değişik otlar koyarak onları yaktı. Dumanını tüm çiftliğe dağıttı. En sonunda hoca evladım siz uzak bir yere geçin ben halledip geleceğim dedi. Biz de hiç hocayı ikiletmeden onun yanından uzaklaştık ve gelmesini bekledik. Bayağı uzun bir süre hoca bağıra bağıra bir şeyler okuduktan sonra hocanın yakınlarında kara kara duman tarzı ama vücutsal hatları belli olan şeyler belirmişti. Hocanın yanından uzaklaşmıştık ama onun ne yaptığını, az çok neler dediğini duyabiliyorduk. Biz onu izlerken hoca birden elini havada sallayıp kesin dercesine yumruk yaptı. Hocanın o hareketi bile benim içimdeki düşüncelerimi bitirmişti.
Yani o kadar güçlü, kesin ve otoriter bir hareket yapmıştı. Bayağı uzun bir süre hoca onlara bazı şeyler söyledi. Konuşmaları bitince de hoca onlara eliyle gidin anlamında bir hareket yaptı. O anda o şeyler kaybolmuştu. Hoca bize dönüp gelin bakalım dedi. Biz koşarcasına yanına gittiğimizde bana bak evladım, bana bak deyip bastonunu kaldırdı ve bir yeri gösterdi. Zamanında baban tam oradaki incir ağacını kesmiş. Allah'tan hiçbir cin ailesine ya da hiçbir cine bir şey olmamış. Fakat cinler evsiz yurtsuz kalınca bu sefer ailenin yaşadıkları yerin yakınına gelmişler. Babangilin vefatları da bundan dolayı. Onlar da sizi görünce sizin gibi davranmışlar. Siz de fark ettiyseniz hiçbir şekilde zarar vermediler sizlere. Sadece mallarınızdan birkaçı ile size mesaj vermeye çalıştılar. Ben şimdi anlaşma yaptım. Gidip orada bir keçi kesip onlara adayacağız dedi. Ben tamam hocam deyip Yakup abiye döndüm. Abi git, en irilerinden birisini alıp gel dedim. Yakup abi dediğimi ikiletmeden gitti ve irice bir keçi alıp geldi. Üçümüz o kesik incir ağacının olduğu yere gittik. Hoca keçinin başında bir şeyler okudu. En sonunda bıçağı boğazına vurdu ve kafasını ayırdıktan sonra başıyla gövdesini oraya koyduk. Ben hocaya bakıp ama hocam nasıl olacak bu dediğimde bugün akşam gelip alacaklar dedi. Sorgulamadan tamam hocam dedim. Hoca işinin bittiğini ve kendisini evine bırakmamızı söyledi. Baş üstüne hocam dedik ve hocayı evine bıraktıktan sonra tekrar çiftliğe döndük. Tabii ki Yakup abi de ben de tedirgindik. O gün ne olur ne olmaz diye Yakup abiyi tek de bırakmamış, kendi evime almıştım. İkimiz birlikte konuşa konuşa sabahlamıştık. Sabah ezanı okunup güneş doğduktan sonra gidip hemen keçiyi kontrol ettik. Cidden de hocanın dediği gibi ne keçi vardı ne de başı. O günden sonra ne Yakup abinin ne de benim başıma bir şey gelmemişti. İşler de gayet büyümüş ve Yakup abiyle de abi kardeş gibi olmuştuk. Ama tabii ailemin ölüm şeklini öğrenmek hiç hoş olmamıştı benim için. Ama yine de buna şükür. Rabbim onları cennetiyle mükafatlandırsın. O cinler yüzünden belki ailemi kaybettim ama yeni bir aile kazanmış oldum. Yakup abi, öz abim gibi, babam gibi biri. Hala onunla iş yapıyoruz ama şu an çiftlik işinde değiliz. Abi kardeş bir başka iş yapıp gül gibi geçinip gidiyoruz. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.